İstanbul Kadıköy'den, sahilden hepinize selamlar gönderiyorum. Size denizi göstereyim. İstanbul Kadıköy deniz kenarında martılarla sohbet. Gül ay gül ay gül. Gül ay gül ay gül ay gül dilemi. Gül dilemi. Ay gül ay gül ay gül ay gül dilemi. Burası harika. Gerçekten deniz kenarı. Yazdan kalma bir hava. Zaten İstanbul hep yaz havasıyla gidiyor şu anda. Muhteşem bir manzara. Evet. Muhteşem bir manzara. Görüyorsunuz dostlar. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Arka tarafta gençlerimiz çok güzel canlı müzik yapıyorlar. Şu an sesler geliyor mu dostlar? Harika bir görüntü. Atmosfer süper. İstanbul Kadıköy. Evet. Şanın, duruşun bir başka. Her gönülü düşürür aşka. Seninle, seninle güneşin altında gülümsemek de bir başka. Ay yıldızım, şanlı bayrağım, kurban olurum asaletine. Evet dostlar, böyle bir hatıra olsun istedim. YouTube dostlarıma gelsin. Martılarımızı görüyorsunuz mu? Uçuyorlar.
Ya ben söyleyeceğim de söyleyemiyorum ki. Arkadaş söylüyor ya. Duyuyorsunuz değil mi? Arkadaş söylüyor. Güzel söylüyor. Evet sevgili YouTube dostlarım. Buradayım. Gidiyorum gündüz gece. İnce bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yürüdüm aynı zamanda. Aya geldiğim anda. Yürüdüm aynı zamanda. Bir kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Kapalı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Hey. Ah, aman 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 aman. Evet dostlar, güzel bir İstanbul Kadıköy hatırası olarak çektim. Şu güzellikleri bir kere daha görün. Kral ve kraliçeler. Evet, martılarımız bizim Kadıköy'ümüzün sembolü olmuş artık. Onlarsız bir Kadıköy denizi düşünemiyorum. Vapurlarımız gidiyor. İnsanlarımız göç göç gider gibi akın akın gidiyorlar. Evet, gemi gidiyor. İstanbul, İstanbul bir başka güzel. Asaletin yeter. Her ne kadar eski tadın kalmasa da, her ne kadar eski özelliklerin kalmasa da sen bizim vazgeçilmez İstanbul'umuz olarak yaşayacaksın gönüllerde. Martılar. Kral gel kral. Evet dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek umuduyla derken işte bir misafirimiz geldi. Hoş geldin kral. Hoş geldin. Canım benim. Hoş geldin. Gel gel gel. Seni verene kurban olurum ben. Gel gel gel. Gel anneye gel, ablaya gel, gel. Gel. Şunun güzelliğine bakın ya. Ne kadar tatlı. Maşallah, tebarekallah. Yedin mi simitini? Aferin sana. Gel, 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 gel. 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 Annem gel. Maşallah. Yakalayın kral, yakalayın. Yakala, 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 yakala. Bir İstanbul hatırası. Bir daha nasip olur mu, olmaz mı? Onun için bu güzelliği, bu güzellikleri sizlerle paylaşmaktan onur ve de gurur duyuyorum.
Hoşça kalın dostlar. İstanbul Kadıköy'den, deniz kenarından sizlere kucak dolusu selamlar ve de saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun.